Evet, herkese merhabalar. Bir mint videosunda daha birlikteyiz. Lakin mint'e başlamadan önce şimdi kısa da bir muhabbet edelim. Çünkü biliyorsunuz yeni gelişmeler var. Yeni atılan STEPAPP tarafından atılan tweetler var. Nedir ne değildir. Şöyle birazcık da geriye dönerek, çok da geriye gitmemek kaydıyla bir anlatalım ne oldu ne olacak. Şimdi biliyorsunuz Nisan ayının başlarında, hatta Mart'ın sonundan başlayalım. Mart ortasında ne dedik? STEPAPP. Arkadaşlar ben burn olayını geçici bir süreliğine, altını çiziyorum, geçici bir süreliğine kapatıyorum demişti. Bunun için de 4 hafta zaman vermişti. Bu zaman dolalı çok oluyor. Zaman dolduktan sonra burn hala açılmayınca insanlar tabii kıpırdanmaya başladılar. Bunun üzerine 1 Nisan'da hem 1 Nisan şakası yapmak hem de insanların bu kıpırdanışını azaltmak maksadıyla bir 1 Nisan şakası yaptı. Ne dedi? İşte oyuna terlik getiriyorum, yeni kazanma yöntemi getireceğim gibisinden. Tabii insanlar bunu ciddiye aldı. Ha, terlikte nasıl yürüyeceğim, kumsalda nasıl koşacağım gibisinden bunu ciddiye alınca STEPAPP tekrar bir açıklama yaptı. Arkadaşlar bu 1 Nisan şakasıydı. Ama ve lakin uygulamada yeni kazanç yöntemi konusundaki çalışmalarımız gerçektir dedi. Peki bundan sonra ne oldu? Normalde biliyorsunuz 10 Nisan'da en geç burn olayının açılması lazımdı. Yakım olayının tekrar açılması lazımdı ki bilmeyenler için söyleyeyim. StepUp'ta burn olayı bu uygulamanın sigortasıydı. Yani bel kemiğiydi. Ne olursa olsun atıyorum 15-20 ranka geldiğiniz zaman 2500 civarındaki heyecanla ayakkabınızı yakıyordunuz ki bu zaten direkt sizin ROI olmanızı sağlıyordu. ROI ne demekti? Yani verdiğiniz, oyuna yatırdığınız parayı tekrar çıkartmış oluyordunuz. Ondan sonra her yürüdüğünüz, yaptığınız kar olacaktı. Peki ne oldu? Yakımlar açılmadı. İnsanlar yine serzenişte bulunmaya başladılar. Ne oluyor, ne oluyor, niye açılmadı, böyle şey mi olur, ıvır zıvır gibisinden. Bundan sonra bir tweet daha attı. Fakat tweetten önce önce mail attı. Mailde de söylediği aynı şeyi tweet olarak yayınladı. Neydi bu? Arkadaşlar doğrudur, 4 hafta sonra burn'ü İşlemiyle ilgili çalışmalarımız devam ediyor dedi. Açacağız demedi, pardon. Bizim amacımız Kcal paritesini sabit tutmaktır. Yaptığımız çalışmalarla şöyle sabit tuttuk, böyle astık, böyle kestik, böyle uçtuk, şöyle kaçtık diye biraz kendilerini övmüşler. Ama ve lakin dedikleri şey ne? Bizim için önemli olan şey ne? Burn'ü açmayacaklar. Artık burn olayı tamamen kalkmıştır. Burn'ü kaldırdınız. Yeni sistemle işte burada da ne diyorlar? Biz yaptığımız sistem hiçbir bug hata yer olmaması için üzerinde çalışıyoruz. Mükemmel olunca çıkartacağız. Birazcık daha bekleyin diyorlar. Ya sanki uygulama dört dörtlük bir uygulama da daha marketi çalışmıyor doğru düzgün. Daha filtre sistemi çalışmıyor doğru düzgün. O hatalara gidermemişsin. Yeni çıkartacağın şeyi dört dörtlük olmasını bekliyorsun. Zaten olmayacak. Neyse. Biz istesek de istemesek de bunu da yuttuk. Yutmasak bile gargara yapıyoruz şu an. Yutacağız ama. Peki. Burn kalktığına göre ne olacak bu balans taşları? Zaten STEPAPP takımı da ne diyor? Özellikle bu balans taşları hakkında hassas çalışmalarımız var diyor. Amaçları neymiş? Kcal yakımını arttırarak stabilitesini korumakmış. Şimdi diğer uygulamalara bakarak bundan sonrası tamamen benim kendi yorumumdur. Onu da belirtmiş olayım. Şimdi diğer uygulamaya bakalım. Move to Earn uygulamalara bakalım. Ya da Play to Earn uygulamalarına bakalım. Benzer olanlara Move to Earn'den. Mesela STEPN. Ne yaptı? HP tamir adı altında bir olay getirdi. Bu olay sayesinde ne oluyor? Her gün normal yürüyüşünüz yaptıktan sonra ayakkabınız yıpranıyordu. Onu zaten oyun parasıyla tamir ediyorsunuz. Bir de ayakkabı ömrü getirdi. HP dediği o. Artık kırmızı taşlarla, gemlerle yakarak onu tamir ediyorsunuz. Mesela Meet diye bir Play to Earn. Play to Earn uygulaması. Ne güzel tamir mamir yoktu. NFT'mizi enerji harcayıcılıkla tamir edip para kazanıyorduk. Ne yaptılar? STEPN'in 3 misli, 4 misli zorlukta bir daha old sistemi getirdiler. Yani yaşlanma sistemi. Ha yaşlanma sistemi, ha NFT'nin ömrünün bitmesi. Aynı şey. Mantık aynı. Orada da yine taş harcayarak NFT'nizi tamir ediyorsunuz ama bu Meet'teki tamamen öldürücü bir sistem. STEPN'e çok ağır hakaret edenler, böyle şey mi olur diyenler, oyunu bırakanlar Meet'i görseler herhalde şirkete basmaya giderler. 4-5 kat daha zor yani. Şimdi hem Play to Earn tarafında hem de Move to Earn tarafında uygulamalar buna yönelmişken StepUp'ın da bence yöneleceği sistem bu olacak. Yani yürüyoruz. Yürüdükten sonra bayağı yüksek. Gerçi StepUp'ın kazandırdığına göre tamir miktarı yaklaşık 6'da 1, 7'de 1 tamir veriyoruz. Tamiri ödeyeceğiz. Ondan sonra ayakkabıya bir yıpranma sistemi getirebilirler diye korkuyorum. Çünkü balans taşları şu an boşta kaldı. Neden? Çünkü balans taşı sadece burn yakımında elde ettiğimiz para miktarını arttırıyordu. Burn kalktığına göre balans taşı boşta kaldı. Balans taşı boşta kalmayacak. Muhtemelen ayakkabı tamiri için bunu kullanabilirler diye düşünüyorum. Ki bu bence olmasını istediğim son şeydir. Ya bunları yapacağı düzenlemeye göre isteyeceğimiz en son şey bu olacaktır ama gidişat o yönde. Neden? Çünkü ne dediler? Kcal yakımını arttıracağız. Nasıl arttıracağız? Taş alacaksın. Veya merge yapacaksın. Bunu da çıkartmak için. Zaten kutu işi boş. Açtığımız her kutu zarar. Taş da çıkmıyor içinden. Yani şu an için sıkıntılı bir durum. Abi sen ne yapıyorsun o zaman? Hala mint yapıyorsun. Doğru. Biliyorsunuz ben zaten StepUp'a yeni başlamıştım. Yaklaşık işte 2 ay kadar olacak. İlk video tarihi belli, içine dönüp bakmaya üşendim. Amacım neydi? Şimdi diğer Move to Earn uygulamalarında ben 100 dakika yürüyorum. Dolayısıyla bunda da 100 dakika yürüyeyim düşüncem vardı. Bu sebepten enerjimi 100'e çıkartmayı hedefliyordum. Böylece ne olacaktı? Tabii ki ana amaç neydi? Burn sistemini hedeflemiştim. 100 enerji yürürsem günlük ortalama 1,5-2 ayda ayakkabı yakılacak kıvama geliyordu. Böylece ben 1,5-2 ayda bir yürüdüğüm para, yürüyerek kazandığım para ayrı kalarak sadece yaktığımdan 15-20 bin lira gelir elde edecektim. Hesap bu yöndeydi. Ama burn kalktı. En azından şu elimdeki 5 minti de bir bitireyim. Ondan sonra bakacağız. Neyse, çok uzattım. Hemen şu mint olaylarımıza geçelim. Sanıyorum yeterince parayı toplamışızdır. Yürüyüşümüzü seçtik. Uzun yürüyüşümüzü seçtik. Hadi bakalım, yeterli olması lazım. Bismillah dedik. Yetmedi dedi. Neden? Bakıyorum. 221 kcal istiyor. Ben de 228 kcal var. Yine hatalı gösteriyor demektir. Bunu bile düzeltmediler. Dedim işte bu. Neymiş? Perfect çıkartacaklarmış. Mükemmel çıkartacaklarmış. Oğlum sen daha uygulamanı, son uygulamanı kafanda bindiremedin. Ben başladığımdan beri bir gram düzelme yok.
Neyse. Artık mint işi yarına kaldı. Herkese iyi günler.